Arkadaşlar bugün Thor derdi yok. Bir de Duman. Geceliğin ayıya gittiler. Sabaha karşı geldiler. Ve geldiklerinde Thor'un durumu böyleydi. Şu yüzünün yanında ufak bir çizik var. Bir de şu ön ayağının iç kısmında muhtemelen ayı pençe falan atmış. Öbür köpekler eki oldukları için onlarda yara bere yok. Sadece bunda var. Muhtemelen bu korkmadı. Bastırdı. Evet arkadaşlar, şu anda sobamızı yaktım. Yağ suyumuzu da koydum üstüne. Oğlumu da içeri aldım. Yaralarını filan bizim burada piramizin la diyoruz biz. Piramizin la döktüm yaralarına. Zaten bir şurada yarası var arkadaşlar. Yani kan, hepsi de bunun kanı değil muhtemelen. Şurada biraz yarası var, çizik. Yani muhtemelen pençe gibi bir şey atmış olabilir. Bir de arkadaşlar şu göğsünün iç kısmında şu alt tarafta bir çizik var. Yani muhtemelen pençe vurmuş. Çünkü bu da genç olduğu için üzerine gitmiş. Ya da taş maş da fırlatmış olabilir. Yani çünkü burada ayılar gerçekten çok tehlikeliler. Yani Dumanda da burnunun üzerinde bir çizik oluşmuş küçük. Derdi yokun da yine burnunun üzerinde ufak bir yara var. Ya muhtemelen pençe mençe savurmuş ya da taş fırlatmış köpeklere. Yani şu anda köpeğimizin durumu iyi. Zaten bir tane antibiyotik yaptım. Piramizin lağı dediğimiz kırmızı lağı var. Yaralar için birebir arkadaşlar onlar. Aklınızda bulunsun. Açık yaraya birebir döküyorsunuz üzerine. Dökünce de yarayı tez bir şekilde iyileştiriyor. Ben de sobamı yaktım. Köpeğimin altına da bir sünger koydum. Şu anda sobanın yanında ısınsın çünkü bayağı bir ıslanmışlar. Geceden gitmişlerdi. Sabaha karşı geldiler. Geceliğin zaten sese çıktık biz. Thor'u serbest bırakmıştım. Thor'un sesine öbür köpekleri de serbest bıraktım. Derdi yoku ve Dumanı. Çünkü Thor babasından çok destek alıyor, Dumandan. Biliyordum babası ona ele vermeyeceğini. Ben de peşlerine çıktım, ışık attım. Birkaç tane mermi falan salladık. Ama bayağı bir uzağa gittiler. Peşlerine gidemedik. Zaten gecede de şey vardı, kar yağışı vardı burada. Yani çok fazla peşlerine gidemedik. Yani aslında tam emin de değilim. Yani kurt da olabilir ama muhtemelen ayıydı. Çünkü köpeklerin havlama seslerine bakılırsa ya muhtemelen ayıydı.
Yani köpeğin de gördüğünüz gibi yani enik olduğu için demek ki kendini kaptırmış. Ufak tefek birkaç tane yara almış. Ama şu anda Torum'un tabii ki durumu iyi. Daha iyi olacak oğlum benim. Değil mi oğlum? Tor. Aslanım. Daha iyi olacaksın değil mi? Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Arkadaşlar bunların yani cinsinden mi, kanından mı var bilmiyorum artık. Yani ayıya karşı farklı bir garezleri var bunların. Yani bunun annesi de böyleydi. Torun. Ondan sonra Torun babası da aynısı. Torun dedesi de aynıydı. Torun nenesi de aynıydı. Hatta Torun nenesi Güneş'e çok benziyordu. Yani Güneş'in birebir aynısıydı. Yani soylarından gelen bir şey anladığım kadarıyla ayıya karşı çok farklı bir içgüdüleri var. Yani ayıyı gördükleri zaman çıldırıyorlar. Yani bu Tor da yani daha 7 aylık, babası ve derdi yokla birlikte yani böyle bir şey yapması beni çok şaşırttı. Yani çünkü daha yavru, bir de ilk defa görüyor ayıyı. İnşallah bir daha gitmez. Çünkü buradaki ayılar gerçekten çok tehlikeliler. Zaten artık Tor'u içeride bağlayacağım. Bizim bu yan tarafta eski bir evimiz var. Tor'u artık zaten içeride bağlayacağım. Çünkü daha artık korkmaya başladım. Ne olur ne olmaz. Durumlar böyle arkadaşlar. Köy hayatta böyle işte. Köyde de böyle riskler oluyor. İşte köpekler ayıya dalıyor. Ya işin aksine işin kötü yanı amcamların köpekleri bizim köpeklerimizle dövüşüyor diye amcamlar koyun sürüsünün içine koydular köpekleri geceden. Yoksa onlar da olsaydı en azından belki de muhtemelen ayıyı indirmişlerdi. Yani çünkü bunlar 3 tanesi gittiler. Yani onlar da gitmiş olsaydı bunların yanı sıra yani daha iyi bir sonuç alabilirdik. Yani muhtemelen ayıyı devirmiş olabilirlerdi. Neyse köpeklerimiz sağ salim geldi ya. Önemli olan bu. Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.